Bu videomuzda sizlerle birlikte Raspberry Pi beş kullanarak televizyonunuzu nasıl akıllı hale getirebilirsiniz, nasıl Android T V kurabilirsiniz bunları göreceğiz. Bu videoda yapacağımız şey arkadaşlar, Raspberry Pi'mizin içerisine bir Android T V sistemi kurmak olacak. Yükleme aşamalarını beraber göreceğiz, nasıl kurulduğunu beraber göreceğiz. Daha sonrasında ise televizyonumuza gidip bunu test edeceğiz. Benim evde kullandığım televizyon akıllı bir televizyon değil. Yani içerisinde Android bir sistem yok. Bundan dolayı bu sistemi ben de kullanacağım. Bakalım nasıl olacak, performansı nasıl, oyun oynatıyor mu ve benzeri bunları da görmüş olacağız tabii ki de. Şimdi gelin isterseniz yavaştan bir malzemelere geçelim. Hangi malzemelerimizi kullanacağız, hangi ekipmanlarımızı kullanacağız, bunları bir görelim. Daha sonrasında ise yavaştan kurulum aşamalarına geçeriz. Kutumuzu açtık. Burada Raspberry Pi beşimiz bulunmakta. Daha önceki projelerimde bu Raspberry Pi'yi kullanıyordum. Ama yine de bilmeyen arkadaşlarımız vardı diye kutusu bu şekilde geliyor. Bunları da göstermek istedim. Bu kartı kullanarak Android televizyonumuzu çalıştırabileceğiz. Burada da bir S D kart var arkadaşlar. Bu elimde gördüğünüz altmış dört gigabaytlık SanDisk'in bir S D kartı. Kart içerisine Android sistemimizi kuracağız. Daha sonrasında Raspberry Pi kartımızın arkasına takıp televizyonumuza bu şekilde H D M I kablosuyla bağlayıp çalıştıracağız. Bunu bir kenara alıyorum. Burada ise micro H D M I'dan H D M I'ye bir kablomuz bulunmakta. Micro H D M I girişini Raspberry Pi kartımıza bağlayacağız. H D M I girişini ise televizyonumuza takacağız. Bu sayede görüntü aktarımını rahat bir şekilde yapabiliyor olacağız. Raspberry Pi kartımızı çalıştırabilmemiz için bir adaptörümüz bulunmakta. Şimdilik bunu kutusuna geri koyuyorum. Raspberry Pi kartımızın çok ısınmaması için burada bir fanlı kasamız mevcut. Hemen bunu da açalım. Vidaları ve benzeri bulunmakta. Fanlı bir alüminyum kasamız mevcut. Şimdilik bunu da bir kenara alıyorum. Videoda kullanacağımız malzemelerimiz bu şekilde. Geldik o soruya, Raspberry Pi üzerinde bu sistemi nasıl çalıştıracağız? Öncelikle az önce gösterdiğim S D kartı alacağız. Bilgisayarımız üzerinden buna Android T V'yi kuracağız. Üzerine yazacağız. Raspberry Pi'ye takıp çalıştıracağız ama burada birkaç ayar daha yapmamız gerekiyor. Onları da göstereceğim. Bu şekilde kurulmuş olacak. Şimdi gelin kurulum aşamalarına geçiş yapalım. Siz de bu aşamaları takip ederek rahatlıkla sistemi Raspberry Pi'niz üzerine kurabilirsiniz.
Şimdi ise Raspberry Pi'mizin kurulumunu yapacağız. İçerisine işletim sistemini yükleyeceğiz. Android T V'yi kullanmak için gerekli işletim sistemini indireceğiz. İmaj dosyasını indireceğiz. Bu S D kartın üzerine yazacağız ve Raspberry Pi'miz ile artık Android T V'yi kullanabiliyor olacağız. Tabii yapmamız gereken birkaç ayar daha olacak. Mesela Google Play'i yüklememiz gerekecek. Google Play'i de nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim. Şimdi gelin indirme aşamalarına ve S D karta imaj dosyasını yazdırma kısmına geçiş yapalım. Oradan da hemen televizyona geçip kurulum işlemlerini yapacağız. Consta Kank sitesine gidiyorsunuz. Sağ üstte Devices diye bir seçenek var. Cihazlar diye bir seçeneğimiz var. Hangi modeli kullanıyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben burada Raspberry Pi beşi kullanacağım. Ondan dolayı Raspberry Pi beşi burada seçiyorum. Burada Android T V seçeneğimiz bulunmakta. Artık hangi Android sürümünü kullanmak istiyorsanız bu kısımda onu indirip o Android sürümüyle Android T V kurulumuna devam edebilirsiniz. Android on altıyı kuracağım. Önümüze bir sayfa geldi. Bu sayfada aşağı iniyoruz ve buradan imaj dosyasını indiriyoruz. Linklerden gidip imaj dosyasını indirebilirsiniz. Hemen tıklayalım mesela. İndirilenlere kaydedelim bunu. Daha sonrasında Google Play'i kurmamız için burada farklı bir şey daha indirmemiz gerekiyor. Aşağıki kısımlara giriyorum. Zaten burada Google Play'i nasıl kurabileceğiniz hakkında bir bölüm mevcuttu. How to install Google Apps diyor. Burada bir link vermiş. Dosyayı seçip indiriyoruz. Şimdi ise indirdiğimiz imaj dosyasını S D kartımıza yüklememiz, üzerine yazmamız gerekiyor. S D kartımıza yazabilmek için Raspberry Pi Imager kullanacağız. Bunun için de indirmemiz gerekiyor. Hangi işletim sistemini kullanıyorsanız hızlıca kurulacaktır. Açıyoruz uygulamamızı. Artık S D kartımıza imaj dosyasını yazdırabiliriz. Bir tane kart okuyucu kullanarak ben S D kartımın içerisine işletim sistemimi yazdıracağım. Google Play için indirdiğimiz klasörü de bu flash'ın içerisine atıp o şekilde Raspberry Pi'ye kurulumunu gerçekleştireceğiz. Ama gelin ilk önce şu imaj dosyamızı bir kuralım. S D kartı seçiyoruz. Burada zaten gözüküyor. Hemen tıkladık. İşletim sistemini seçin diyor. Biz buradan özel imaj kullana tıklıyoruz. İndirdiğimiz imaj dosyasını seçiyoruz. Open diyoruz. Cihazımızı da seçtikten sonra Next deyip kurulum işlemlerini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu kısımda ise flash belleğime Google Play'i yüklemek için gereken dosyayı taşıyorum. Daha sonrasında ise televizyonuma artık Raspberry Pi'nin bağlantısını gerçekleştiriyorum. Ardından işletim sistemimiz açılıyor.
İşletim sistemi üzerinde kontrol sağlamak için ben bir gamepad kullandım. Siz fare klavyede bağlayabilirsiniz. İleri ileri dedikten sonra ise sistemimizin arayüzü bizi karşılıyor. Buradan Google Play'i yüklemek için birkaç ayar yapmamız gerekiyor. Ayarlar kısmından sisteme geliyoruz. Buradan hakkında kısmından Android T V O S Build'e birkaç kere basıyoruz. Ardından geliştirici modumuz açılmış olacaktır. Daha sonrasında butonlara gidip buradaki iki seçeneği aktif haline getiriyoruz. Ardından ise geliştirici seçeneklerinden ekranda görmüş olduğunuz seçenekleri aktif hale getiriyoruz. Güç ve enerji kısmından sistemimizi recovery modunda yeniden başlatıyoruz. Bu kısımda artık Raspberry Pi'nize flash belleğinizi takmanız gerekiyor. Google Play için gerekli olan dosyayı sisteme yükleyeceğiz. Buradan install kısmını seçiyoruz. Ardından Google Play'i kurmak için indirdiğimiz dosyayı, flash belleğe attığımız dosyayı seçiyoruz. Sağ alttaki kısmı kaydırdıktan sonra kurulum işlemlerimiz başlıyor. Kurulum işlemlerimiz tamamlandıktan sonra ise Reboot'a tıklayıp sisteme tıklayarak sistemimizi yeniden başlatıyoruz. Ve Google Play'de sistemimize kuruldu. Artık rahatlıkla uygulama ve benzeri indirebileceğiz. Buradan Wi-Fi girmenizi ve benzeri isteyecektir. İsterseniz girebilirsiniz. Bütün kurulum işlemlerini hallettikten sonra ana menümüz bu şekilde gözükecek. Ben burada birkaç farklı uygulama ve oyun indirdim. Daha sonrasında da test ettim. Gelin isterseniz onları da bir görelim. Gördüğünüz gibi bu videoda Raspberry Pi beş kullanarak normal bir televizyonu akıllı hale nasıl getirebileceğinizi gösterdik. Android T V'mizi kurduk, testlerini gerçekleştirdik, birkaç oyun oynadım, YouTube'da gezdim ve benzeri şeyleri rahatlıkla yapabildim arkadaşlar. Bu sistem yardımı ile oyunları gayet bu arada akıcı bir şekilde oynayabildim. Hani hiç öyle kasma donma yaşamadım. Onun dışında Raspberry Pi'miz üzerine soğutucu devresini de kurduk. Bu sayede aşırı ısınmadan rahatlıkla sistemimizi çalıştırabildik. Bu videoluk benden bu kadardı. Daha çok bu şekilde videolar istiyorsanız Bizleri sosyal medya adreslerimizden takip edebilir. Videoyu beğenip yorumlar kısmında fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.